Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaldıran Satfet ve bugün sıra Forza Horizon üçteyiz ve bugün karşınızda süper bir araba var ama ondan önce tabii ki de kartlar gelip bir önceki arabayı izlemeden buraya gelmeyin. Gidin onu izleyin falan diyeceğim. Tabii ki de hoş geldiniz hepiniz. Bugün karşınızda bir tane garajımdan yine güzel bir araba var. Siz çok istediğiniz bir araba değil, evet. S iki bini çok fazla istediniz ama onu da getireceğim. Bir sonraki bölümde inşallah gecik, geciktirmezsem getireceğim. Oyun sürekli atıyor falan filan. O yüzden birazcık modifiye konusunda sorun yaşadım. Dino'da da birazcık sinirlerim tepelerimi açtı böyle. Ee, o yüzden çok modifiye etmedim. Dışarısına zaten hiç dokunmadım çünkü bu bir klasik araba ve klasik araba dediğinde olması gerektiği gibi kalması gerekiyor. Dino, Ferrari'nin arabası ve benim garajımdaki oyunun söylediğine göre en değerli arabaymış bu. En zor bulunan ve en değerli arabaymış garajımdakilerin arasında. Çok enteresan bir hikayesi varmış Dino'nun. Az önce gittim şöyle bir wiki'yi araştırdım. Bu ne aracıymış acaba diye. Ferrari'nin aracı. Ee, Ferrari yapan adam Enzo Ferrari. Yaratıcısı yani C E O'su. Dino da onun oğlunun adıymış. Oğlunun adına verilmiş. Ee, üretilme sebebi de şuymuş. Ferrari e, ünlü kendi o pahalı arabalarını varken onun yanına birazcık daha ucuz, yani Porsche dokuz yüz on bire rakip olarak çıkabilecek ve herkesin spor aracını biraz daha ucuza alabileceği bir araç yapmak istemişler. Ama aynı anda da Ferrari'nin o pahalı markalarını ucuza satmak veya daha küçültülmüş, daha eksiltilmiş haliyle ucuza atılıp o markayı kirletmek değil de daha çok yeni bir marka yaratalım ama biraz daha ucuz olsun, biraz daha düşük olsun ama yine Ferrari kalitesini korusun diye Dino Ferrari'yi yapmışlar. Ferrari Dino yani. Bayağı da hoş bir araba. sekiz sene üretilmiş. bin dokuz yüz altmış sekizde yetmiş altı seneler arasında üretimde olmuş. Bayağı da hoş bir şey. Abi şu aya bak, şu yukarıya bak. Tamam, şimdi gözükmüyor olabilir. Şimdi bakın. Çok hoş manzara yok mu yukarıda? Arkadan bir Corvette andırmıyor değil ama. Arkası çirkin, ördeği de andırıyor birazcık. Ördek suratını. Ama Fer-, Corvette'den eski kasalarına benziyor gerçekten de. Aynı ben bak. Gel gel arama katıl. Kardeşim benim. Şimdi ise tadını çıkaralım birazcık arabanın. Motor kısmını full modifiye ettim. Yani tabii ki de en sonuna kadar upgrade etmedim ama standart stok halinde full modifiye ettim. Onun dışındakileri çok değinemedim. E, çünkü oyundan attı ve sinirim bozdu. Dedim ben senin gibi ta geçen de bir arkadaşımızla konuşuyorduk. E, yani bizim bizi takip eden bir arkadaşımızdan bahsediyorum. Lan Twitter'dan yazmış abi sen de de oyun atıyorum falan diye. Evet, herkes de atıyor abi. P C'de oynayan herkes de bu oyunu atıyor. Bu oyun sağlam ve sağlıklı. En azından şu aşamada çalışmıyor. Maalesef yapabilecek bir şey yok. Oyun o haliyle bile güzel. Lan kardeşim şurada bir şey anlatıyorum iki dakika. Evet, arızalar falan sıkıntı yaşatıyor ama girdiğinizde gerçekten de eğleniyorsunuz.
Yok, ben bir şey anlatamayacağım galiba bugün size.
Run those special win those prizes, and let's make this the best Forza.
Allah Allah. Çekil lan önümde. Oo. Abi şu arabayı kesin garajıma alacağım ben. Çok güzel Mercedes yani. Hastayım ben buna. Allah'ım. Boş ver gerisini. Yapıştır abi. Gece gece iki yüz E beşte. Lan. Oo, ne arabalar, ne arabalar var. Klasikle dışarı çıktığınız anda tüm herkes çekiyor altına klasikler. Ve, ve böyle şeyler oluyor. Allah Allah, Fransız Citroen mu? Çarpacağım şimdi. Betona bir yere gireceğim şimdi. Hadi Azat, birazcık iyi kullanalım. Yarışmak istiyorum. Düz bir yolumuz var. Siz misiniz lan benimle kapışmak isteyenler? Ha, şunun... Oo, sağından geçtik, tamam. Solda girsem kaza yapacaktım. Sallanıyor birazcık araç. Eski püskü müskü falan. Böyle bir gemi hali var. Bastır, bastır. Zorla. Zorla da almayacağım beşe. Hadi. Hadi on bin devir. Vın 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 olsun. Tıkan.
Not meaning to sound morbid, boss, but this is your festival.
Evet tıkandı ama tabii ki de dışarıya çıktığımız için.
I think you should have your own bucket list.
Oo, bucket list. On bucket list ha. Kendi bucket list'ini yapma zamanı geldi. Burası senin festival alanı diyor. Ama tabii ki de biz onlarla uğraşamayacağız. Bucket listler var da çok eğlenceli oluyormuş. Az önce bir girdim. Yani bir tane zaten genelde eğlenceli oluyor da uzun zamandır girmemiştim. Şu havalan bölgesinde bir tane bucket list'e denk geldim. Ve girdiğime şükürler olsun dedim. Çünkü çok eğlendim. Şu garaj şuradaymış gibi geliyor bana ya. Garaja gidelim.
Round when it is safe to do so.
Çünkü Hennessy vardı altında ve Hennessy ile maksimum hız yapmam gerektiğini söyledi bana.
two hundred meters. Keep left.
dört yüz iki kilometrelik bir hız yapma çabasına giriştim. dört yüz dört kilometreyle de çıktım işin içinden. Daha fazla olabilirdi ama araba bayağı kayıyordu.
In four hundred meters, bear right.
Özellikle dördüncü vitese kadar bayağı kayıyor. Sürekli böyle bir de süre veriyorlar.
Keep right.
Hemencik ateşleyip geçmeniz lazım. Neyse, yol üstüne denk gelirse yine böyle bucket'lardır, yarışmalardır falan yaparız zaten. Yapıyoruz biliyorsunuz. beşe bayağı bir erken aldım. otuz kilometre erken aldım. dörde al abi. Arttıralım biraz. Zorla kardeşim. Zorla yaparsın sen. yetmiş dört. Çıkma çıkma. Tıkandın mı? Daha tıkanmadın. yetmiş altı. Evet şimdi tıkandı. Alalım beş abi. yetmiş altıymış. Dördüncü vitesin hızı. iki yüz sekseni gördü bile. üç yüz abi, üç yüz. Ferrari işte. Ne bekliyorsunuz? Bakmayın eski püskü ama sağlam gidiyor araba. Gerçi stok değil. Stok bu kadar gidiyor muydu ona bakamadım. Ona bakma fırsatım olmadı. Sesi düz ama ya. Sesi böyle çok hoşuma giden bir halde değil.
In four hundred meters, turn left.
Ama maksimum hızı yapıyorum şimdi. Anneciğim yakışıyorum sana.
Turn left.
Çek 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 el freni çek. Neyin varsa çek. Motor freni, her şeyi.
Recalculating route.
Evet, şu sesten rahatsız olduğunuzu belirtmiştiniz geçen bölümde. Ben de o yüzden mikrofon birazcık daha uzağa aldım ama hala da yine sesi duyuluyordur az buz. Kusura bakmayın bu sesten dolayı. Gün gelecek. Bir tane mikrofon tutucu ayağı satın alacağım. Amazon'dan sipariş verip. Sonra böyle ağzıma yakın bir yerde bırakacağım o mikrofonu. Ses olduğu zaman da en azından benim sesimin üstüne çıkmaması adına ve daha az gelmesi adına, ama şu anda inanın o durumda değilim. <laughs> Taşınıyorum da aynı anda. Çok yakında hayırlısıyla. Güzel bir semtte, merkeze birazcık daha yakın. Esenyurt beni baydı abi. Gerçekten baydı Esenyurt beni. Yani benim enerjime göre değil burası. Onu söyleyebilirim. Özellikle sitede oturuyorsanız yaş abi işiniz harbiden yaş. Enerji yok ya sitede. <coughs> İnsan dışarı çıkası gelmiyor. Merkezi bir yerde olduğunda direkt böyle tüm arkadaşlarım da merkezi bir yerde genelde. İstanbul'da. İstanbul'da diyor. Bakın ben de İstanbul'dayım ama Esenyurt öyle bir uzaklıkta ki İstanbul'da diyorum.
In four hundred meters, turn left.
Lanet olsun. Arkadaşlar merkez orada. Mecidiyeköy'dür, Kağıthane'dir, Osman Bey'dir, Çağlayan'dır, işte Levent'tir.
Turn left.
Ya canın sıkıldığında gidiyorsun. Arkadaşların iki kahve içiyorsun.
In two hundred meters, turn left.
Dünyan bambaşka oluyor. Mükemmel hale alıyor. Ama böyle Esenyurt'ta bir alo diyebilmek için bile bazen bekliyorsun yani.
Turn left.
O derece kötü. Taşınayım, rahatlayayım, oh be. Sonunda gitmek istiyorum. Sonunda yakınlara taşınıp. Ne oluyor lan, partim var, siz niye toplandınız böyle? İlerleyin. Ha? Aslanlarım benim be.
You have arrived at your destination.
Ama benim destination burası değildi. Şu sarıyı bir yakalayayım. Şurada bir yarışçı varmış. Hadi alalım şunu da. Yani diyeceğim o ki arkadaşlarımın yanında olmak istiyorum. Özlüyorum herkesi. Ve merkeze yakın olarak daha sağlıklı internete geçmek istiyorum. Daha internetinden emin değilim. Onu da söylemiş olayım. İnşallah inşallah Uydunet veya Süper Online vardır. Varsa süper. Çünkü mahalleye taşınıyorum artık. Öyle site mite falan değil yani. Mahallede mahalle çocuğu olacağım. Mahalle çocuğuyum ben diyeceğim sonra kendime. Tabii çok dışarıya gözükmemeye çalışacağım. Evimin yeri belli olsun istemem açıkçası. Ee, çünkü sorun yaşayabiliyorum bu konuda. Neyse gidelim. Şu sarıyı bir türlü yakalayamadım. Trencim tut onu. Evet, challenge. Oo, Z Z Z. Camaro'ymuş. Eski kasa Camaro. Alalım şunu. Ama şu toprakta almayaydık iyiydi be abi. Allah bak işte böyle oluyor toprakta. bir nokta altı kilometre bir yol. Finish'imiz tam karşıdaymış. Ben niye salak gibi sağa sola gidiyorum ya? Bastır abi topraktan. Ekranda birazcık böyle fırlatıverdim.
In four hundred meters, turn right.
Turn right.
Al dördü abi, yapıştır. Ağaçlardan çekilelim. Bu arada biz girince yapay zekada giriyormuş. Toprağa falan. Yoksa biz asfalttan devam edersek girmiyorlar. Onlar da asfalttan, düz yoldan devam ediyorlar. Böyle de bir olay varmış. Abicim sen işaretledin ve bana niye bu kadar az para verdin? Recruit. Hmm, alalım.
Driver number three signed.
Evet, üçüncüsü de paket.
This team is looking good.
E, ne olacak o dördüncüyü de attığımızda ne olacak? O kadarını bilmiyorum tabi.
Just calling in to say the next unsanctioned street race, of which I have absolutely no knowledge and which you should absolutely not compete in, is starting soon.
Yeni yarışmalar çıktı. Ah, maşallah doldu taştı iyice. Bunlar yarışsak herhalde bir on milyonun falan olur herhalde. Bunca yarışmaya girsem çıksam arabalar falan. Aslında ben böyle kayıt dışı yarışmalar falan da yapmam lazım ya. Oo, Aliko, Aliko, Ali Kemal. Ali Kemal'in şöyle bir teklifi vardı bu arada. Onu da açıklayayım şu an Aliko'yu görmüşken aklıma geldi. Yazdığı şey bana yazmıştı kendisi Xbox üzerinde. Neyse, niye bu detaylara giriyorum? Olayım şu. Demiş ki abi sen her bölümde işte bir araba inceliyorsun. Bölüm öncesi bir sonraki bölüm hakkında inceleyeceğin arabayı söyle diyor. Misal demiş ki e, işte Honda, atıyorum Honda S iki bin inceleyeceksin bir sonraki bölümde. Bu oyuna sahip olan arkadaşlar de ki Honda S iki bine özel tasarım yapın ve ismini yabancı diye yazın tasarımın. Sen de gir diyor. E, yani yarış o yaptıktan sonra modifiye edeceğin kısımda gir ve tasarımlar arasında o senin sana özel yapılmış tasarımlar arasından seçimlerini yap diyor. Böyle en iyisini seçmeye çalış falan ve orada senin de e, arkadaşların, takipçilerin, dostlarının yaptığı tasarımları da kullanmış olursun diyor. Güzel bir fikire benziyor. Ne diyorsunuz? Eğer öyle bir şey yapalım derseniz haber verin bana. Hatta ve hatta bu bölümde şöyle söyleyeyim ben. Honda S iki bin yapacağım bir sonraki bölümde. Eğer ona göre tasarımlarınızı yaparsanız hashtag'i de ya da ismi artık neyse yabancı diye yazın. Bir şeyler çıkar, dener bakarım ben de. Nedir ne değildir. Kayda alıp size gösteririm. Bilmiyorum ne gibi tasarımlar çıkar ama umarım benim tarzıma yakın olur. Tabii ki de özgün davranın, benim tarzıma yakınlık değil. Sizin tarzınız burada önemli olan. Sizin tarzınızı ben merak ediyorum. Kendi tarzım değil. Yani ben seviyorum diye bir şey yaparsanız siz kendi sevdiğiniz şeyi unutmuş olursunuz. Neyse, anladınız mevzuyu. Şimdi biz şeye gidiyorduk ya. Ne oldu o harita işi, ne oldu bu arada? Dur. Şu senin fazla turundan dolayı. Harita işi. Evet, şuradan girmiştik. Şimdi abi garaj şurada, bakın gözüküyor zaten. Başka yukarıda bir şeyler var mı? Buralarda ev falan yok. Abi şurada garaj o zaman. Yani.
Turn around when it is safe to do so.
Yani. Tamam anacığım. Her şeyde söyle. Bir, bir eksik kalma sende. Her şeyde söyle. Dino Bambino. Hangi filmdeydi o ya? Need for Speed'de miydi acaba? Dino Bambino diye nick'i vardı adamın. İçeri girelim biraz. Hala karanlık, yani aydınlanmaya çalışıyoruz. Geceden kalma. Bugün bu bölümde de böyle kararık, karanlıktan girdik, aydınlığa doğru çıkıyoruz.
Ne bağırdım be abi. Bastır bas hadi. Aslanım benim be. Ya gönül rahatlığıyla kornaya basmak istiyorum bu oyunda ama araba varken kornaya bassanız sizin takımınızda...
Hey man, you have a friend in an online free roam session.
Aa, basılı tutarsan olmuyor mu?
Would you like to join their game?
İstemem şu an.
In two hundred meters, turn left.
Aa, geçmiyorlarmış. Uzun uzun basılı. Arkadaki Mustang Bla önü ne öyle? Bizdenmişsin ya zaten.
Turn left.
Tamam, dönüyorum left. Aha, arabaya girdi. Yavaş yavaş, sakin sakin. Aslında bizim öyle çok akmamamız gerekiyor Ferrari ile beraber. Sonuçta Ferrari abi, sakin sakin, eski kasa yani. Tamam, yeni kasalar olsa Ferrari akması gerekiyor ama şimdi eskiden de yeni olduğunu varsayarsak ve Ferrari hep spor araçları yaptığını varsayarsak basmamız gerekiyor. Mantıken bu yönde. Neyse. Şu garajımız sağdaki herhalde. Şu garajı açacağım.
You have arrived at your destination.
Hop. Ulan, ulan senin ben kalıbına... Aa, bu garaj değilmiş. Aa, bu kadar basit olamaz diyor. Sen ne ettin hacı, sen bizi hiç mi tanımadın bu oyun boyunca? Biz sana basit garaj mı verdik diyor. Aa. Şurada araba duruyordu öylesine. Traktörmüş la, araba dedim. Çal abicim, McLaren. Hoşuma gider açıkçası. yüz bin mi McLaren mı? yüz bin. Oha! <laughs> Yes! Yes be! Woo! Sonunda adam akıllı zengin araba kaptım. Ne çok bağırdım yalnız ben. Baya kendimden geçtim. Ne oluyor? Spor otomobil. Bedavadan şimdi spor aldım. Bundan önce de aldığım bedava araçlar vardı ama hiçbiri böyle kayda değer çok böyle aman aman fena arabalar değildi. İlerideki garaj mı bana mı öyle geliyor? Şimdi taşmış. Sen Allah seni taş etsin. Taş olmuşsun diyordu ya. <laughs> Drone aktifleştirip buldum sonunda yerimizi. Şuradaymış. İçeride bir yerde kalmış namussuz. Gizlemiş kendini ağaçların arasına. No, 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 no. Bakınız garaj. Ne çıkacak sizce? Alın tahminleri. Yine eski bir efsanevi klasik tabii ki de ama nerenin klasiği? Avrupa,
Oh, I love this part.
Amerikan veya var mı bende? Holden çıktı ya. Alan.
That's an F X. That's the first ute Holden ever made. That is Australia's gift to the motoring world, right there.
Hmm. Allah Allah.
However, oh, this one smells like it's had a ghost living in it.
Hep de satın aldım bu arabayı. Birer birer. Ya çok pahalı değil ama bir toplam hepsini yüz bin civarında harcamışımdır yani. Garajdan çıkacağını bilsem harcamazdım.
Woo!
I'll take it back to the garage.
Şimdi, şimdi nereye gideceğimi söyleyeyim. Son bir alana gideceğiz. O da test drive olacak. Şu arabayı sonuna kadar test etmek istiyorum. Yani ne yapabilir maksimum hız olarak onu merak ediyorum. O sebepten ötürü şuraya gelmektense şuraya gitmek daha yakın. O sebepten ötürü şuraya geçeceğim. Bir hız test drive'ını yapalım.
You just wait till I get it cleaned up and retuned.
Bir görelim. Ne yapabilecek aracımız bizim. Maksimum olarak merak ettim. Ha, batmıyoruz suda. Okey. Burada batmıyoruz en azından.
In four hundred meters, turn left.
Yine karanlık oldu. Lanet olsun bizim şansımıza. Bas bas bağırttır. Bas. Uç.
In four hundred meters, turn left.
Oo. Neler oluyor? Bu arada size bir küçük haber vereceğim. Yani bu buradan vermesi ne kadar doğru, iyi mi kötü mü bilmiyorum ama yok istemez. Ama Horizon Edition diyor. Horizon Edition'da da ver. Ne çıktı? Ne çıkacak? Ya on bin mi çıktı sadece? Neyse, McLaren'ı aldık. O sebepten mutluyum. Böyle enteresan bir şey söyleyeceğim size. İleri dönük hoşunuza gidebileceğini düşündüğüm bir proje. Çünkü biliyorsunuz ben arabalara hastayım ve araba oyunlarını bolca oynadım kanalda ve oynamaya da devam ediyorum. Sizin de sevdiğinizi biliyorum. Yani bayağı bir arkadaş biriktirdiğimizi düşünüyorum. Kendi aramızda böyle araba severler tayfası gibi biriktirdiğimizi düşünüyorum. Ve önümüzdeki aylarda diyeyim, belki yıllarda olur. Bilmiyorum ne kadar uzun sürer. Arkadaşımızla beraber bir tane kanal açmayı planlıyoruz. Ben tamamen yardım edeceğim arkadaşıma. Kanal arkadaşımın olacak. Çok yakın, en yakın dostumun olacak kanal. Ee, ama ben projesinde yardımcı olacağım. Benim aklımdaki fikirler böyle harmanladık. Ortaya çok güzel bir karışım yaptık.
In four hundred meters, bear right.
Türkiye'de olmayan bir şey ve arabalar üzerine ve gerçek arabalar üzerine, bu sefer oyun falan değil. Nasıl olur, ne yaparız bilmiyoruz. Nasıl devam eder. Ama şu an planladığımız şey çok güzel. Planda, görünüşte, kitapta böyle çok hoş gözüken bir proje.
Keep right.
O yüzden hayırlısı. Çıktığı zaman zaten hepinizin haberi olur. Kanalda duyurulur. Beklemede kalın diyelim. Ne diyelim? Çok hoş olacak. Çok tatlı bir proje olacak çünkü. Düzelt. Allah! Allah, hayır hayır. Nereye gidiyorsun? Adamla yarışıyoruz adamım.
Recalculating.
Oo, manzaraya gel. Birinciliğimiz kapalım.
In four hundred meters, turn left.
Ağaçlar. Kalın olanlarına çarpmayalım da gerisi çok sorun değil. Yavaş gidelim. Zaten birinciyiz. Sıkıntı yok. Ver abicim. Bunda bari güzel para ver bana. Evet. Evet. İşte bu. bir milyona çok az kaldı.
Turn around when it is safe to do so.
bir milyon hedefimize çok az kaldı. Dur şu board'u da patlatayım bu kadar gelmişken. Eyvallah. Sağ olasın. dokuz tane daha yarışma yaparsam bir şeyler açılacakmış. Okuyamadım gerisini. Yetişemedim.
In two hundred meters, turn right.
Vallahi bu oyunu fullleyeceğim ben size, onu söyleyeyim. Yani boardlarmış, arabalarmış, yarışmalarmış.
Turn right.
Öyle ya da bu oyunu bitireceğim. Ve size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Forza Horizon senaryosunu bekleyen arkadaşlar varsa aranızda diye. Çünkü bundan önceki bölümlerde de demiştim ama bir türlü hala oturup çekemedim. Çekeceğim, bir şans daha tanıyacağım kanalda. Olursa, yeteri kadar destek görürse devam edeceğim demiştim. Çekmeyi planlıyorum ama direksiyonla oynamayı kesin söylemeyeceğim. Yani direksiyonla oynamak istemiyorum açıkçası. Ee, özellikle bu asfalt dışındaki yarışmalarda bayağı bir sıkıntı yaşıyorum. Özelleştirmesi, ayarlamasıyla falanla filanla kontroller de acayip sıkıntılı. Yani oturup keyfimce oynadığımı hissetmiyorum, anlamıyorum. O sebepten belki de kolla beraber oynayabilirim. Kolla çok eğlenceli oluyor. Titreşim falan var zaten. Feedback tamam, bir direksiyon değil ama oturup oyunun da tadını çıkarmak istiyorum. Önemli olan çünkü benim de birazcık keyif almam. Şimdi keyif alıyorum tabii ki. Çünkü dolaşıyorum. Yarışma falan yapmıyorum ama yarışmada artık iddialı olmanız gerekiyor. O yüzden sağlam olmanız gerekiyor. Bu direksiyonla çok da sağlam olunamıyor her zaman en azından.
Turn around when it is safe to do so.
Asfalt yolunda bir sıkıntım yok tabii. Ha, geri döneceğiz biz. Şunu bir açalım da ondan sonra. Evet, hazır mıyız gençler?
You have arrived at your destination.
<clears throat> Ben geçiyorum öbür tarafa. Hazırsak başlayalım. Tahminleri alalım şimdiden ama. Ne kadar, ne yapar? Ne yapar bu arabamız bizim? Nasıl bir hız yapar? Düzelttim arabamızı. Hop, çekil B M W. Ulan bak, kayıyor sürekli. Bir de gemi gibi sallanıyor böyle. Çok ağır sağ sol yapıyor falan. Allah aldı orada. dörtte iki yüz yetmiş altıyı görüyor değil mi bu araç? Hadi bakalım. Merak ettim. Umarım kaza yapmam. Öyle bir ihtimal de var çünkü. Bak. Dediğim gibi yapıyorum arkadaşım. Bu nasıl bir şeydir böyle? Hadi bastır. Hadi aslanım. Hadi göreyim seni. Girme yoluma pislik. beş alacağım birazdan. Trafik de maşallah yani. Klasik arabalardan geçmiyor. Al beş abi. İnşallah zorlayabilir bunun devamında. beş. beş şu an çok sessiz kaldı. Ve dönüş var ufaktan.
Listen up, Horizon.
üç.
This next one is a skill song, which means you're earning double skill scores for the duration.
Lan üç yüzü görmüştük biz. Bassana kardeşim.
So pick up some speed and throw some shapes. Now, show me what you've got.
Kayma kayma. Hayır. Ah. Çok ağır ilerliyor dediğim gibi. Bir yerden sonra. Aradan geçecektim ya. Bir de ters döneyim. Zaten yolun sonuna geldik. iki yüz seksen beş civarında mı görmüştü orada? No.
Hadi bakalım. Bu taraftan yapabilecek miyim? Göreceğiz. Bastır, bastır, bastır. iki yüz iki. Çekilir misin lütfen? Önemli olan vitesi burada dördüncü vites. Yani dördüncü vitesi sağlam bir şekilde ittirdiğinizde beş biraz gidiyor. Yoksa beşe erken aldınız mı tıkanıp kalıyor araç orada. Sonuna kadar zorlamak lazım o yüzden dördü. Lan geniş geniş gidiyorum. Doğru mu yapıyorum onu da bilmiyorum ama. Al beşe, çarpma, çarpma. Çarpma lanet olası pislik. Öncesinden bağırıyorum ki sonrasından bir faydası yok çarpınca, o yüzden kendi kendime atar yapıyorum şu an. Evet, daha iyi hızlandık şu anda. iki yüz doksan iki. Lan! Huu, çok yavaş hareketler yapıyorum araba kaymasın diye. Çok sakin, sakin, sakin hareketler bunlar. En son ne gördük ben görmedim. doksan üçü gördüm de ondan sonrası yoktu. Evet. Senin ben Allah cezanı vermesin, iki yüz doksan dörtte kaldım ya. üç yüzü göremedik bir türlü. Evet, bu bölüm burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Siz yaparsınız artık maksimum hızını. üç yüz yirmiyi görür müydü bilmiyorum ama yol müsait olsaydı. Ama hoş olurdu görseydi be. Yakışır arabayı yani. O kadar eski olmasına rağmen üç yüz kilometre. Ama stok değil. Stok hali o kadar görmüyordur. Tahminlerimce tabi. Bak bak, göz göre göre çarptı yapay zekaya bak. Al ikiye abi. Al ikiye. Zorla zorla. Her zaman gibi videoları beğendiyseniz, seriyi takip ediyorsanız kesinlikle desteklerinizi ihmal etmeyin.
Hey man, I've identified another potential recruit for your lineup.
Beğeniler, paylaşımlar, bölüm hakkında yorumlar hepsi benim için önemli. Tabii ki de her zaman gibi fotoğrafları da Facebook sayfamızda paylaşıyor olacağım. Ee, oraya da gidip orayı da beğenmeyi unutmayın. Tabii beni sosyal hesaplardan takip edin. Özellikle Instagram'ı tavsiye ederim. Instagram'da aktifim. Hemen hemen her gün bir şeyler paylaşıyorum. Ya da iki üç günde bir hemen hemen fotoğraftır, videodur akıyorum o taraflarda. O sebepten ötürü orayı takip edin diyerekten bu bölümü sonlandırıyorum. Bir sonraki arka video orada ya da bunun devamında görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.